voy dedim dedim'u cho'qim boraman <laughs> a nima ruxsat nima dedigansiz voy men kimu qandaliqimisan boo uch kunlik ko'rsatim cho'qim olaman ishonmaytamisiz vaqt kelgandi ko'rima voy xotirjam bo'ling cho'qim urma oh ni bo'ldi a im yo'q ha men kel bopi hmm. не бo'ldi na qila qizyаami san qiziq yo'qqu yo'qmi yo'q do'tor <laughs> uch ке? равк uch kundan keyin doktor ha? Ben bu yatakta dana, derizlerin içine uçkur gibi bitirken ben bu şamal ölçü kolumu şamal tek ettim o. Şunu dikil olmuş da hap kaldım. Ya hatta sen kalem tutamayın ha karam. Dağın yanına uğrayı bir yani ispraf yok. Şunu işini alaydan sizin yanınızı girdim doktor. Ne adın da yapma? Böyle bir keçidle gel hap lan ne? Ahur vatan da? Lok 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 bakıp gittim. Ahur da? Sprok kes bir anda. Bir keçe düşün kaldı. Evet, bir keçe Kol, kalem tüsü bekerek akıramda. Lok, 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 lok Kalem Evet. bu kolun burun burun mu? Burun Kim? <laughs> Çek sakın ki tam inen. Yemek sen baltıra diken doktor gitti. Sakın gitti. Bak sprem var. Ya. Doktor, doktor bak sprem kanına var. Ya ya ya. dedim ki o şunda alıp kaldı. Vay bu bağır. Resmi alıma. Hatırcan bulun. Rast. Bu da çokum. Ne olmasa olmasın fişkili görsen çokum Ha makul, hoşumsun sen. Gel. O bu yeni sanki o? Yeni mi doktor? Mücahizim yok? He, mücahizim yok. Müşküvilik sprofka? He doktor, müşküvilik ya, müşküvilik. Tıkar lan, Ya doktor, nasıl bu dala kokorel? Benim nasıl mücahizim yok? bu yana qiziq Бұл yana деген, ерім бүтін manh qarang doktor yerim я бірақ да аңылмайды. Я бірақ да butun deb ayiaydi доктор, os yo bir yo biraqa ерім bo'i qarang ерім siz деп ras yerim gaz qanday yerim gaz ерім Siz aşkanı mı? Yerim lakman, ben, lakman lağım ben diye o mu yerim var pütür var? Benim rastlı yerim gaz. Aklı günler. Kerem ben size kaysam korkmuyorum. Benim rastlı yerim gaz. Vay bu yerim gaz da gap olmadı. Sen ne madde sen? doktor sizden meğer unutmazsak bana yerim gözü enge kuruldu. mı yerim var? Kim? Ben yerim gaz. Aa odun tek yeni kayırıptı. Ben неме десам, шон текрар дайсай, а? Амол! Амол! неме десам, шон текрар дайсай, а?